Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene sizlerle birlikte şu videoları attım. Bugün de vallahi üç dört üç tane video atmışım. Bu videolar bence Dragon City'den daha iyi mi oğlum? Vallahi ben bu, bu videoları daha çok sevdim. Şimdi arkadaşlar bugün geçen videoda ne dedim? dört yüz bin altı arabalara bakacağız. İşte B M W'lere bakacağız dedik. Sözümüzü tutacağız, bakacağız ben bugün bir. Şimdi arkadaşlar dört yüz bin T L'nin altındaki B M W'ler alınır mı, alınmaz mı? Bunları bugün sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi bana yorumlarda şey diyenler olabilir. Lan ana, daha yaşın kaç, başın kaç, sen ne anlan, ne bit oğlum. Gelmişsiniz kırk yaşınıza. Abilerim, şimdi kırk yaşına geldin ama kırk yaşına kadar benim araştırdığım kadar bu arabaları araştırmadın emmi oğlum. Anladın? Şimdi ben bugün size layıkını anlatacağım bunları. Şimdi dört yüz bin T L altına B M W alınır mı? Alınır. Niye alınmasın ki? Kardeşim alınır. Her, her araba alınır. Kötü bir araba tanesi alınır. Bak şimdi. üç tane genel şeyimiz var bizim. Standartımız yani. Bunlar olduğu sürece her araba alınır. Bir, arabanın kasası güzel olacak. İki, arabanın motor sağlığı güzel olacak. Üç, şase, iskelet, işte podye, kuleler gibi önemli yerlerde, bagaj havuzu gibi önemli yerlerde işlem olmamasına dikkat edersek daha iyi olur. Gene bagaj havuzu falan hani belki bir tık, ama mesela adam şaseye beş santim işlem var diyor. Bu araba bence alınmaz kardeşim. Ha, alınır mı? Alınır. Mesela bu araba işte aracımızın ağır rutinleri falan, triggerleri falan filan, uzun yol falan filan diyor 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 diyor. Şurada deseydi ki şasenin ucunda beş santim işte ne bileyim iz var. İşte macun var falan filan. Kafadan yemiş diyor. İşte bu araba üç yüz seksen yedi demiş. İşte ekspertiz koymuş adam. Mesela boya değişen, bir parça değişen, de, boyalar önemli değil. İki parça değişen var. Bu arabanın üç, ön üç parça değişen olur muydu? Olurdu. Şase değişen var. üç yüz seksen yedi bin. Bu ne oğlum? Kilometreye bak anasını satayım. Kilometre çoğumuş arkadaşlar bu arada. Neyse. Yani bunun düşük bir kilometre olduğunu varsayarsak. Bu arada fiyat çok bence buna.
yüz kırk beygir bu arada araba. Sıkıntı yaratır. Yaratır mı yaratır. Satamam. Bu arabayı satamam. Şase ucu işlemli arabayı zor satan yani. Bu üç yüz seksen yediye satacağın arabayı üç yüze satan. Anladın mı? Şimdi Vanuslu, emelli diyor. Şimdi bu arabalar da harbiden güzel arabalar, taşşaklı arabalar. Yalnız bunun da arkadaşlar B M W'nin eskisi adamın ocağına incir ağacını diker. Yalnız bu araba adam akıllı birileri tarafından kullanıldıysa sürülür mü? Sürünür. Bir de bunun standart paketini almayın kardeşim. B M W'nin de mi standartı olurmuş la? Standart pakete binmeyin kardeş. Ellemeyin vurduya çıksın yani. Bunlar da hep standarttan anan avradın, millet bize ana avrat sövmesin oğlum. Neyse. Yani standart bence tercih edilmemesi gerekiyor. Bineceksen şöyle adam akıllı bir pakete bineceksin amınım. Ay Yıldız'dan hazır kurulu makina demiş. Mesela E otuz altı jantları falan güzel. Bu jantların ismini unuttum la. Şöyle yakından baksam belki hatırlarım. Üstünde yazar zaten. Vallahi bilemedim ya. Artık yedi hale bu. A anam A C. A C mi lan bu? A C olabilir. Neyse. Mesela araba nasıl duruyor? Kas olarak güzel duruyor harbiden. Araba hakkı verilmiş bir araba. Bana sorsalar deseler ki onu mu alın bunu mu alın? Şimdi o beygir olarak fazla. O yüz kırk beygirdi, bu yüz on üç beygirmiş. Yalnız bunun kilometresi düşük. Bir de kasa olarak bir tık daha güzel duruyor. Bir de arabanın içi de çok güzel duruyor. Bence bu araba ondan daha iyi bence yani. Gene de millet ana avrat sövmesin diye bazı laflarımızı esirgiyor tabi. Şimdi bu arabada görülmeye değer diyor. Bence görülmeye değer bir araba değil arkadaşlar. Şimdi feleğin çemberinden geçmiş gibi duruyor araba. Yani bilmiyorum. Hani ama gene de öyle demeyek mesela parasına göre. Baba parasına göre. Daha deminki adamlar kaç yazmış? üç yüz seksen yazmış. Bu abimiz iki yüz doksan beş yazmış. Yani arada yüz bin lira fark var. Bir de bu üç yüz yirmi i yüz elli beygir. Bu daha iyi olur. Ama şasi olarak biraz daha diğer araçlarımıza bakarak kötü duruyor mu? Kötü, biraz daha kötü duruyor. Arkadaşlar bir daha tekrardan söylüyorum. Bu, bu videolarımızda kesinlikle insanların Arabalarını kötülemek gibi bir amacımız yok. Emek istiyor yazmış adam. Adamın şimdi arabaya şöyle bakınca akşamüstü çekmiş, pek belli olmuyor. Ama güzel duruyor mu? Duruyor. Araba güzel. Kaç beygir hocam bu? yüz elli beygir, üç yüz yirmi benzinli. L P G var mı bunda? Aracın masrafı var diyor. Bunu geçelim, masraflı arabayı. Şimdi belli olmaz. üç yüz yirmi beş arkadaşlar. üç yüz yirmi beş de almış lan. Ben niye üç? Aha üç yüz yirmi beş yazıyor. üç yüz yirmi beş swap. üç yüz otuz sekiz bin lira yazmış. İşte komple temizlik. Şase diye direkt airbag gibi şeyler. Orijinal diyor baba. Güzel. Uykum geldi la oğlum. yüz elli beygir diyor. Tabi daha fazla olabilir. Motoru şu an göremediğim için motoru adam çekmemiş. Swaplı demiş. Şanlısı çekmemiş. Motor yeni. Arkadaşlar motor yeni arabalar bir de daha iyi olur. Motor yeni arabalara yönelirseniz daha iyidir. Bu kasada gerçekten çok beğendiğim bir kasa. Yalnız bunun da temizliğini bulmak gerekiyor. Her arabanın temizine bakacaksınız arkadaşlar yani. Temiz arabayı alacaksın. Gezeceğim baba. Şimdi iki videodur B M W'ye bakıyor. Bir de bir, bir sonraki videoda hangi arabaya baksak ona da bakak, bir otomobil. Bir dahaki videoda Mercedes'e bakalım, tamam. Bir dahaki videoda Mercedes'e bakacağız arkadaşlar. Hadi tamam, bir şey diyoruz, görüşürüz.